Merhaba arkadaşlar, Pratik Fizik kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, A Y T fizik konularını anlatmaya devam ediyoruz. Bugünkü konumuz atışlar kısmının e, yatay atış kısmıyla devam edelim. Şimdi yatay atış hareketi nedir arkadaşlar? Öncelikle şöyle söyleyeyim. Yatay atış hareketi cismin yerden h yüksekliğinden yatayda ve sıfır hızla yaptığı harekete biz yatay atış hareketi diyeceğiz. Yani cismin yatay bir hızla oluştuğunu, atıldığını öncelikle bilmemiz gerekiyor. Cisim tabii ki yatay hızla atıldığı için arkadaşlar cismin bu tarafa giden hızı V X hızı hiçbir zaman değişmez. Niye değişmez? Çünkü yer çekimi bunda doksan derece olduğu için arkadaşlar bu ne yapmıyor? Yer çekimi X ise X, X ekseni üzerinde herhangi bir etkisi olmadığını görmüş oluyoruz. O zaman burada arkadaşlar cismin V X ekseni her zaman ne oldu? Sabit oldu. Ama aşağı inerken cismin tabii ki düşeyde bir hızı vardı. Düşeydeki hızı arkadaşlar G T kadar ne yapıyor? Aşağı doğru yer çekimine doğru artıyor. Tabii başlangıçta cismin e, düşey hızı var mıydı? Yoktu. Onun için arkadaşlar burada hareketimiz iki boyutlu oluyor. Bir yatay hızımız var. Yatay hızımızın hiçbir zaman değişmeyeceğini tekrar söyleyelim. Aşağı inerken de cisim sanki düşey, yani serbest düşme yapmış gibi düşünebiliriz. Yani şöyle düşünebiliriz. Bir cisim arkadaşlar hep V X ekseninde aşağı düşen cisimde arkadaşlar ilk hızsız sanki arkadaşlar şöyle aşağı doğru düşen bir cisim gibi düş-, düşünebiliriz. O zaman yapmamız gereken şu, yataydaki hız nedir arkadaşlar? Hiçbir zaman değişmez. Düşeydeki hız o zaman hızı ne yapıyor? G T'den dolayı hızı arkadaşlar on oranlar artıyor. O zaman sadece burada bilmemiz gereken en önemli ayrıntı o zaman yatay hızın yani V X eksenin hiçbir zaman değişmeyeceğini unutmamamız gerekiyor. Düşeydeki eksendeki hızın ise G çarpı T kadar artması gerekiyor diyoruz arkadaşlar. O zaman cismimiz ne yaptı? Cismin bir yatay hızı oluştu. Bir de arkadaşlar düşey hızı oluştu. Yere çarptığı andaki hızı şu eksende oluşur. O zaman şunu yapacağız arkadaşlar. Buranın V X, buraya da V Y dersek, buraya da G T'den bulursak Pisagor bağıntısı arkadaşlar yere çarptığı hızı ne yaparız? Rahatlıkla bulmuş oluruz. Gelelim arkadaşlar cismin e, buradaki yüksekliğinin tabii bir nedir? Aşağıya arkadaşlar sonuçta aşağı sanki serbest düşmüş bir cisim gibi düşünebiliriz. O zaman burada arkadaşlar bir serbest düşme hareketi yaptığı için düşeydeki hareket o zaman bir bölü iki G T kareyi kullanmamız lazım. O zaman düşeyde o zaman cismin yaptığı, e, aldığı yol nedir? H eşittir bir bölü iki G T kare. Biz bunu arkadaşlar istersek ne diyebiliriz? H eşittir G'yi on alırsak beş T kare olarak ne yapmış oluruz arkadaşlar? Söylemiş oluruz. Bir de bilmemiz gereken en önemli ayrıntı cismin yatayda aldığı yol. Yatayda aldığı yola biz x menzil diyeceğiz. X menzil dediğimiz yani x ne aldırır değil mi? X'i tabii x eksenindeki hızı aldırır. O zaman burada arkadaşlar menzili aldıran nedir arkadaşlar? Her zaman x hızı. O zaman x hızını x hızı x yolunu aldırır diyeceğiz. O zaman buraya tekrar arkadaşlar V X çarpı T şeklinde yazabiliriz.
Şimdi arkadaşlar olayı soru ebatını inceleyelim. Şimdi burada arkadaşlar bir sorumuz var. Sorumuzu dikkatli okuduğumuz zaman kütlesi M olan bir kayak sporcusu kayak pistinin K noktasından kendini serbest bırakarak L noktasından yatay atış hareketi yaparak M noktasına düşüyor. Sürtünmeler önemsiz olarak L noktası ile M noktasının yatay uzaklığı kaç D kaç H'tır demiş arkadaşlar. Sorumuz birazcık bir tık zor bir soru arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şimdi tabii ki cisim buraya geldiği zaman ne olur? Burada arkadaşlar belli bir hız oluşmaz mı? Bu hızla bu yol alıyor. Şu yükseklikte H. O zaman öncelikle ne yapalım? Cismin buraya gelene kadar ki şu hızını bulalım. O zaman buradan cisim ne yapmış? Serbest bırakılmış. Buradan o zaman cismin ilk hızı olmadığı için buradan bırakıldığı zaman hangi enerji? Potansiyel enerjiler gelmiştir. Ve cisim şuraya geldiği zaman arkadaşlar hangi enerji? Kinetik enerji oluşuyor. Öncelikle hızını ne yapalım? Bulmaya çalışalım. O zaman şöyle diyelim arkadaşlar. Cismin bu tepeden bırakıldığı andaki potansiyel enerjisi yere geldiği an kinetik enerjisi eşit olacak. Cisim ne kadar yüksekten bırakıldı bu zemine kadar gelene kadar H yüksekliğinde. O zaman M G H eşittir bir bölü iki M çarpı V kare şeklinde yazalım arkadaşlar. Burada M'ler giderse hızı, hızın karesi ne olur? iki G H olur. Burada hız ifademiz arkadaşlar ne oldu? Kök içinde iki G H olarak bulmuş oluruz. Şimdi tabii ki biz arkadaşlar D'yi H cinsinden istiyor. D arkadaşlar menzil değil miydi? X menzili, yani D'yi nasıl biliyorduk? Cismin hızıyla süresini çarpıyorduk. O zaman süresi neye bağlı? Süresi de bu yüksekliğe bağlı. O zaman buradan süresini bulabiliriz. Süresini bulurken H eşittir bir bölü G T kareden bulmayacak mıyız? O zaman bunu çarptığımız zaman iki H bölü G eşittir T kare olur. O zaman süreyi buradan çekersek süre ne olarak iki H bölü G oldu. O zaman bulduğumuz değerlere burada yerine yazalım. Hemen arkadaşlar ne yaptık? Hızı bulduk. O zaman hızı ne yapalım? Burada hemen yerine yazalım. Hızı yerine yazarsak iki G H yazdık. Burada da arkadaşlar süreyi bulduk bakın. Süreyi de hemen burada ne yapalım? Yerine yazalım. O zaman şöyle diyelim arkadaşlar iki H bölü G. İşlemimizi yaparsak burada G'ler ne yaptı gitti arkadaşlar. Kök iki kök iki e, ne yapar arkadaşlar o zaman? Burada D eşittir iki H olarak ne yapmış oluyoruz? Kökler kalkacağı için iki H olarak buluruz. Cevabımızı D seçeneği olarak söylemiş oluruz arkadaşlar. Evet, geldik başka bir sorumuza. Sorumuz şöyle: sürtünmelerin önemsenmedi. Yani havasız ortamda K ve L cisimleri V bir V iki büyüklüğündeki hızlara yatay olarak atıldığı zaman şekildeki yörüngeleri izlemektedir. V bir V iki hızı nedir? Şimdi arkadaşlar tabii ki burada her cismin atıldığı andaki yüksekliğine bakalım. Şimdi T, H, e, buradaki V bir cismin bırakıldığı yükseklik ne kadar? H yüksekliğine bırakılmış. bir H'tan bırakıldığı zaman bir T'de düşmüyor muydu? Diğer cisim ne kadar yüksekten bırakılmış? dört H'tan bırakılmış. O zaman şöyle diyelim, H, üç H kuralımız uyuyor mu? Uyuyor. Her saniye bir saniye olduğu için o zaman bunun da inme süresi iki T'dir arkadaşlar.
O zaman biz burada menziller biliyoruz. Menzilin formülü, menzilin formülü Vx çarpı T'ydi. O zaman her cismin menziline baktığımız zaman bu cismin menzili ne kadar? Birinci cismin menzili burada iki x. İkinci cismin menzili ne kadar? Onu da yazalım arkadaşlar. Bunu da menzili ne kadar? Dikkat edersen üç x. O zaman şuraya üç x yazalım. Şimdi birinci cismin hızına V bir, ikinci cismin hızına V iki. Sürelerini bulduk. Bunun T, bunun da arkadaşlar iki T'ydi. Buradan bir oran yapalım hemen. Oran yaptığımız zaman T'ler gitti, ikiler gitti arkadaşlar. ikiyi karşıya atarsak dört bölü üç, V bir bölü V iki şeklinde sonucumuzu bulmuş oluyoruz. Evet, geçelim diğer sorumuza arkadaşlar. Sorumuz şöyle: sürtünmeler önemsenmediği ortamda yatay doğrultudaki, doğrultudaki V bir V iki hızlarıyla atılan cismin izledikleri yörüngeler şekildeki gibidir. Buna göre H bir H iki oranı nedir? Şimdi arkadaşlar burada bir sefer neyi vermiş? Hızlarını vermiş bize. Hızlarını vermiş ve menzillerini vermiş. Bu cismin menzili ne kadar? Bu cismin menzili burada gördüğünüz gibi dört x menzili var. Bu cismin menzili ne kadar arkadaşlar? üç x menzili. O zaman menzilden H'a gitmemiz gerekiyor. Ama x eşittir V çarpı T değil miydi? O zaman tek tek yaparsak birinci cisim için yaparım. Birinci cismin aldığı menzil ne kadar? x birin aldığı menzil. x bir diyelim arkadaşlar dört x. O zaman bunun hızı ne kadar? iki V. O zaman süresi de T bir diyelim. Bunun aşağı düşme süresi T bir olsun. İkinci cismin aldığı yol ne kadar? İkinci cismin aldığı yolda arkadaşlar burada üç x. O zaman şuraya üç x yazalım. Hangi hız atılmış? üç V ile atılmış. Bunun da süresi T iki olsun. O zaman bunları bir oranladığımız zaman ne çıkar? Buradaki x'ler gider arkadaşlar. Bunlar da gider. Şu üçler de gider. dördü ikiye bölersek o zaman burada her ikisinin iniş süresi iki çıktı. O zaman şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Buna eğer iki t dersek bunun aşağı inme süresi kaç olur arkadaşlar? Diğerinki de, diğerindeki de t olmuş. Çünkü birbirinin kaç katı? iki katı. O zaman şöyle diyelim. Burada birinci cisim iki t'ye düştü. iki t'ye düşerse o zaman H üç H kuralı ne yapıyor? Uyuyor. O zaman H bir burada dört H olur. İkinci cisim ne kadar sürede düştü? İkinci cisme buna iki T demiştik. Buna T demiştik. Bu da o zaman H yüksekten düşmüş oldu. O zaman H iki H oldu. H bir de dört H oldu. O zaman H bire dört H dersek H iki de H olduğu için burada oranımız dört olarak çıktığını görmüş oluyoruz. Demek ki arkadaşlar yapmamız gereken sadece süreleri bulmak. Süreleri bulduktan sonra bu iki saniyede düştüğü için H üç H kuralı uydu. Bu sadece bir T düştüğü için arkadaşlar bu da o zaman bir H oluyor ve cevabımızı dört olarak görmüş oluyoruz.
Geldik başka bir sorumuza. Evet, sorumuzu şöyle okuduğumuz zaman sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda K noktasından ve sıfır eşittir otuz metre bölü saniye hızla yatay atılan cismin izlediği yörünge şekilde gibidir. H bir H iki oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bize soruda ne vermiş? Menzillerini vermiş, hızını vermiş. O zaman şöyle diyelim. Cismin şurada arkadaşlar aldığı yol ne kadar? Burada aldığı yol şurasıyla aynı değil mi? altmıştır. O zaman ne yaparız? Şuradaki süreye T bir diyelim. Şuradaki süreye de T iki diyelim. O zaman x eşittir V çarpı T'den ne yaparız? Bu sürelere buluruz arkadaşlar. Öncelikle şuradan K'dan L'ye kadar, yani K L arasındaki süre nedir? O zaman şöyle diyelim. altmış eşittir otuz çarpı K L arasındaki süre. O zaman K L arasındaki süremiz kaç saniye oldu? iki saniye oldu. Sonuçta arkadaşlar aynı yatay hızla tekrar otuz metre daha gitmiyor mu? O zaman aynı yatay hızla yine o otuz hızla bu sefer nereye alıyor? L M aralığı. O zaman L M aralığını ne yaptı arkadaşlar? L M aralığını bir saniyede aldı. Demek ki şunu diyebiliriz. otuzu iki saniyede atmış. Yine otuz metreyi bir saniyede almış oluyor. Yani şuranın iki, buranın bir olduğunu görmüş oluyoruz. Evet, gelelim şimdi yüksekliklerine bulmaya. Şurası da H iki değil mi arkadaşlar? O zaman buradan aşağı inerken iki saniyede inmişti. O zaman beş, on beş diyebiliriz. Burası ne yapıyor? bir saniyede indiği için burası yirmi beş oluyor. O zaman arkadaşlar H bir yüksekliğimiz ne yaptı? beş, on beş olduğu için yirmi oldu. H iki de arkadaşlar üçüncü saniye karşılık geldiği için yirmi beş oldu. Oran yaparsak buradan oranımızı dört bölü beş olarak görmüş oluyoruz. Geçelim diğer sorumuza. Evet, yine güzel bir sorumuz var arkadaşlar. Sorumuz şöyle. Demiş ki sürtünmelerin önemsemediği bir ortamda K noktasından beş metre bölü saniyelik hızla yatay olarak fırlatılan cismin L noktasına düşüyor. H bölü X oranı iki bölü üç olduğuna göre X kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar burada bize H X oranını sormuş, vermiş. Şimdi H ile X oranı kaç burada? iki bölü üç olarak vermiş. Şimdi biz H'ı bulurken hangi formülü kullanıyorduk? H'ı bulurken arkadaşlar bir bölü iki G T kare. Biz bunu beş T kare diyelim. X'i bulurken V X çarpı T demiyor muyduk? O zaman V X de kaç? beş çarpı T. O zaman bunları buraya karşısına yazarsak o zaman H'ın formülü neydi arkadaşlar? beş T kare. E, aldığı menzilde arkadaşlar beş çarpı T demiştik. Çünkü hızını burada beş vermiş. O zaman beş çarpı T. Bunları bir oranlayalım arkadaşlar. Buradan gelir hemen. Şurada ne yaptı? beşlerimiz gitti. T'ler gitti. O zaman T'miz burada arkadaşlar iki bölü üç olarak bulmuş oluyoruz.
Evet, T iki bölü üç bulduktan sonra arkadaşlar bize neyi soruyor? Menzilini sormuş. Menzilin formülü neydi? X eşittir ve yatay hız çarpı süre değil midir? O zaman arkadaşlar yatay hızımız zaten burada V X kaçtı? beş. O zaman buraya beşi yazıyoruz arkadaşlar. Süremize zaten iki bölü üç bulduk. O zaman yatayda aldığı yol on bölü üç metre olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Evet, gelelim diğer sorumuza. Diğer sorumuz bir çıkmış soru arkadaşlar. Sorumuzu şöyle okuduğumuz zaman şekildeki bir binanın yerden beş metre ve kırk beş metre yüksekliğindeki oda, odalarının her birinin hızı üç metre bölü saniye olan cisimler yatay doğruda fırlatılıyorlar. X, Y cisimleri sırasıyla K, L noktalara düştüğüne göre K, L arası uzaklık. Yani şu uzaklık bize kaç metre olarak sormuş arkadaşlar. Şimdi bize sonuçta menzilden gitmemiz lazım. Şurası arkadaşlar K'nın menzili. Şurası da e, burası X'in menzili diyelim. Şurada arkadaşlar Y cismini aldığı menzil. O zaman her ikisi menziller arasındaki farkı sormuş. Şimdi bu cisim arkadaşlar beş metreden bırakılıyor. Bu cisim beş metreden bırakıldığı için beş metreden bırakılan bir cisim kaç saniye düşer? Bu cisim arkadaşlar bir saniye düşer. Bu da tepeden kırk beş metreden düşmüş. kırk beş metreden düştüğünden beş, on beş, yirmi beş kuralı için bunun aşağı inme süresi üç saniyedir. O zaman Y'nin aldığı yolu hesaplarsak Y'nin aldığı yol olarak X eşittir V T'den o zaman üç çarpı üçten ne yaptı? dokuz metre ile gitti. X cismi de arkadaşlar buna X Y diyelim. Buna da X X diyelim arkadaşlar. üç de bir saniyede giderse üç çarpı birden de bu da üç metre gitmiş oldu. O zaman buradan buraya aldığı metre dokuz metre. Şurası da üç metre olduğu için geriye ne kaldı? Şu aradaki mesafe altı metre. O zaman L, K L arasının altı metre olduğunu rahatlıkla bulmuş oluyoruz. Evet, gelelim burada yine çıkmış bir sorumuz var. Sorumuz şöyle arkadaşlar. K noktasından e, ve sıfır virgül beş metre bir hızla yatay atılan bir bilye şekildeki K L M yolunu izleyerek eğik düzlemin M noktasına çarpıyor. Bilye K L M yolunu kaç saniyede almış? Şöyle yapalım arkadaşlar. Cisim buradan bırakıldığı zaman şöyle bir yol izliyor. Şimdi buraya çarptığını söylemiş. O zaman biz buraya H, buraya X dersek buradan yola çıkarak bir şeyler yapmaya çalışırız. Bu yatay atış hareket eder arkadaşlar. Burası kırk beş, burası kırk beş olduğu için burada o zaman H ile X'in ne olduğunu görüyoruz, eşit olduğunu görüyoruz. O zaman H ile X'in eşit olduğunu biz burada görmüş oluyoruz. Evet, burada arkadaşlar şimdi H'ı neyle alıyor? Cisim yatay atış hareketinde H'ı nasıl biliyorduk? beş T kare dediğimiz bir bölü iki G T kareden bulmuyor muyuz? X'te X'i nasıl bir X'i V X çarpı T'den buluyorduk. V X'i burada beş vermiş. O zaman beş çarpı T yazalım. Burada beşler ne yaptı? Gitti. T'ler gitti arkadaşlar. T eşittir o zaman yere düşme süresi buradan bir saniye olarak bulmuş oluruz. Şimdi arkadaşlar bu önemli bir soru. Bu soruyu tabii ki bir de şöyle yapalım. Şimdi bazen açıyı burada kırk beş yerine elli üç derece verebilir. Eğer burayı elli üç derece verirse o zaman ne yapacağız? elli üç derece verirse yapmamız gereken o ayrıntı şu. O zaman şurası elli üç derece olduğu zaman burası ne olur arkadaşlar? dört A'ya karşılık gelir. Şurası üç A'ya karşılık. O zaman elli üç derece, eğer açıyı elli üç derece verdiği zaman H yüksekliğinin dört A, X menzilinde üç A olduğunu anlamış oluruz. Yine aynı mantıkla arkadaşlar dört A yani yüksekliği biz yine beş T kareden, o zaman menzili beş çarpı T'den, V çarpı T'den yazarsak burada beşler gider, şunlar gider, A'lar gider arkadaşlar. O zaman T'mizi kaç buluruz? dört bölü üç olarak bulmuş oluruz. Demek ki açı elli üç derece verdiğinde böyle, açıyı arkadaşlar kırk beş derece verdiğinde bu şekilde bulmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Videolarımızı mutlaka beğenelim.